Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben size ailemi tanıtıyorum. Bu ay bu benim yeğenim. Bu da benim
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
bu da benim e, kardeşim gibi
Kuzeni.
kuzenim. Bu da benim kuşum.
Arkadaşlar.
Bu kadar.
Arkadaşlar bu arada ben de bir ara şey neydi? YouTube kanalı açacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. O o kanala abone olmayı unutmayın.
Ben de YouTube kanalı açacağım ama.
Tamam mı arkadaşlar?
Arkadaşlar sizin için çok güzel videolar çekeceğim.
Evet. Sizin için böyle Luna Park'a gideceğiz arkadaşlar bu boyumuzda.
Arkadaşlar siz yorumlara arkadaşlar beni izleyeceksiniz.
Tek
Arkadaşlar yorumlara yazarsınız. İstediğinizi yapacağım sizin için.
arkadaşlar
Ev turu yaparım arkadaşlar. İstediğinizi yaparım.
siz bize sadece ne yapacağımızı söyleyin arkadaşlar. O kadar. Birisinin evinde gizli kal. Birisini öp. Öyle. Hadi arkadaşlar bay bay. O ne? Ne soktun içine sen?
Neyse arkadaşlar.
Hadi bay bay arkadaşlar.